İyi günler. Bugün sizlere harika bir damla çikolatalı yumuşacık kakaolu kurabiye yapacağız. Bunun için ilk önce 125 gram tereyağı ve 1 su bardağı toz şekerimizi çırpıcımızla çırpıyoruz. Yağ ve şeker çırpılırken bir tutam tuz ve bir paket vanilya ekliyoruz. Kabımızın kenarındaki kalan yağ ve şekeri de karıştırıp bir adet yumurta ilave ediyoruz. Yumurtamız da biraz karıştıktan sonra içine 200 gram kadar un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı ve kakaomuzu ilave ederek mikserimizde güzelce karıştırıyoruz. Mikserimizde karıştırdığımız hamurumuzu 100 gram kadar da damla çikolata ilave ediyoruz. Bu aşamada isterseniz siz bitter sütlü fil dişi çikolata da ekleyebilirsiniz. Benim evde çift renkli çikolata vardı. Damla çikolata, onu ekledim. Evet, kurabiye hamurumuzu mikserden alıyoruz. Ve en son iyice özdeşleşmesi için elimizle yoğuruyoruz. Daha sonra hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp avucumuzun içinde yuvarlayarak hafif boşluklarla yerleştiriyoruz tepsimize. Bu ölçüden bir tepsi yaklaşık 20-21 adet kadar kurabiye çıkıyor. Kurabiyelerimizi biraz aralıklı dizelim çünkü piştikten sonra yayılacaklar.
Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 170 derece fırında alt üst ayarda 10 dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimizi fırından çıkardıktan sonra biraz soğutuyoruz. Soğuduktan sonra üzerine 25 gram kadar benmari usulü erittiğimiz çikolatayı üzerine gezdiriyoruz. İsterseniz siz farklı şekilde çikolatalarda kullanabilirsiniz. Süslemesi tamamen size kalmış. Süsleyipten sonra çikolatalar da donunca kurabiyemiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.